Merhaba arkadaşlar, Cemzeli İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımızda sizler için yine sıralı bir modelimizin anlatımı olacak. Sıralı modelimiz için öncelikle yazmamızın dört kenarına bir sıra zürafa gideceğiz. Hemen modelimizin alt kısmıyla başlayalım. Bu çiçek yapacağımız sinek kanadımız, çiçekle buradaki araya koyacağımız sinek kanadının arasına iki tane zürafa bırakacağız. Üçüncü zürafamızı yaptıktan sonra geri tekrar zürafamızın içine batıyoruz ve tekrar battığımız yere batıp küçük bir sinek kanadı oluşturuyoruz arkadaşlar. Kipriğimizin içerisine batıyoruz ve tabana iniyoruz. Bu şekilde sinek kanadı oluşturacağız. Araya koyacağımız sinek kanatların arasında birer tane zürafa olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane araya zürafa yapıyoruz. Ve ikinci sinek kanadımızı yapacağız. İkinci zürafamızın içine tekrar battık. Bir tane kiprik yaptık. Kipriğimizin içine battık ve tekrar tabana indik. Bu şekilde araya üç tane sinek kanadı koyacağız. Tekrar batıyoruz. Kiprik yapıyoruz. Kipriğimizin tepesine batıyoruz ve tabana iniyoruz. Şimdi çiçeğimizi uygulayacağımız ikili sinek kanadımızı yapacağız. Buraya da iki tane zürafa yapacağız. İkili sinek kanadı ile tekli sinek kanadının arasında iki tane zürafa, buradaki tekli sinek kanatlarının arasında bir tane zürafa olacak arkadaşlar. Üçüncü zürafamızı yaptıktan sonra tekrar geri batıyoruz içine. Buraya iki tane sinek kanadı yapıyoruz.
Tekrar aynı yere batıyoruz. Kiprik yapıyoruz. Kipriğimizin tepesine batıyoruz ve tabana iniyoruz. Bu şekilde ikili sinek kanadımızı da oluşturmuş olduk. Bu birinci sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı bu şekilde sinek kanadıyla tamamlayacağız. İkinci sıramızda ise çiçeğimizin orta kısmını, kiprik kısmını yapacağız. Kiprik kısmı için ikili yaptığımız sinek kanadımızın birincisine batıyoruz. Sonra ikincisine batıp köprü oluşturuyoruz. Bu şekilde. Sonra buradaki ipimizi bu tarafa alıyoruz. Tekrar köprümüzün içine batıyoruz. Köprümüzün içine battıktan sonra sekiz tane kiprik yapacağız. Kipriklerimizin boyutunu çok uzun tutmayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz adet kipriğimizi yaptık. En son olarak çiçeğimizin üst kısmı son sırasını yapacağız. Evet, son sıramızı yapmaya başlayalım.
Çiçeğimizin bitiminde birinci sinek kanadımıza battık. Şimdi ikinci sinek kanadımıza geçiş yapıyoruz. Sinek kanadımızın içine tekrar batıyoruz. Buraya yine küçük bir sinek kanadı oluşturacağız. Bu şekilde ortada kalan sinek kanadımızın üzerine tekrar bir sinek kanadı daha yaptık. Diğer sinek kanadımıza batıyoruz. İp geçişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapraklarına başlayacağız. İlk baştaki kipriğimize batıyoruz. Buradaki geçiş ipimize geriye doğru batıp düğüm atıyoruz. Ve bu kısma tekrar minik bir sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer kipriğimize batıyoruz. Ara geçiş ipimize geriye doğru batarak düğüm atıyoruz. Ve bu kısma yine sinek kanadı yapıyoruz. Çiçeğimizin üst kısmı kiprikler bitene kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Kipriğimize batıyoruz. Geriye doğru ara geçiş ipimize batıyoruz. Ve tekrar sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde kipriklerimiz bitene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Son yaprağımızı da yapalım. Kipriğimizin içine batıyoruz. Ara geçiş ipimize geriye doğru tekrar batıp İç kısmını sinek kanadı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı tamamladıktan sonra aralarda bıraktığımız ilk sinek kanadına batıyoruz. Çiçeğimizi sabitliyoruz. Sonra ikinci sinek kanadına batıyoruz. Ve tekrar yine buraya minik bir sinek kanadı yapıp işlemimize aynı şekilde devam ediyoruz. Bu son sıramızda bu işlemlerle devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımı bu kadar. Sıralı bir model ve zaman alan bir model. Özellikle üst kısmı teknik olarak kolay olsa da zaman alan bir model. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.